Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Survival Craft'ta e, bakın böyle rastgele işe yaramayan gemileri, gemiler ne işe yarar, e, onu size göstereceğim. Videomuza geçmeden önce like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. İhtiyacımız olacak şeylerden bir tanesi şu seviye sekiz olup bunu açmamız lazım. Ve şey yapmamız lazım. Ee, şu çekiç yerinden şurada bir e, çapa zemini var. Onu yapmamız lazım. Ama şu gemi yakın yakınımıza geldiği zaman yapmamız lazım. Ben bir şey yapayım. Evet arkadaşlar, e, şu çapa zemini ne zaman koyacağımızı şimdi size göstereceğim. Bakın, şu o gemi yaklaştıkça ne kadar yakın olduğu zaman o zaman atın. Bakın ben tam da şimdi koyuyorum. Ve şunu aktif etmemiz lazım. Bakın gidiyor. Lan aktif et. Bak gemi gitti. Bakın gemi durdu. Ee, gemiye şimdi gidemeyiz çünkü köpek balığı bizi ısırabilir. Size sizde baş, birazcık daha uz- uzak olabilir. Onun çözümü de şöyle. Bakın şu üretim yerinden şunu yapmamız lazım, yem. Bunu bir yere attığımız zaman köpek balığı ona gidiyor. Ee, köpek balığı ona gittiği zaman bize de saldırmıyor bir süreliğine. Ee, şimdi bunu yapmamız için e, balık tutmamız lazım. Morina, kelebek balığı, levrek, tahta ve empty bottle lazım. Şu e, şeyler, balıkları oltayla tutabiliyoruz. E, tahta da zaten o tuttuğunuz e, kutulardan çıkıyor. Şu an empty bottle'da oyunun en başta size şey veriyor. Böyle beş tane pet, beş tane de yemek veriyor. Şu suları içtiğiniz zaman e, o empty bottle'ları veriyor. Bakın bende üç tane var. Ve ondan sonra da e, şey yapacağız. Ben bir balıkları tutayım. Birkaç tane tuttum ama birazcık daha lazım. Tutup geliyorum.
Evet arkadaşlar, e, gereken balıkları ben e, hepsini bulamadım. Bir tane kelebek balığı tek yakalayabildiğim. Yoksa tüm malzemelerden yeterince vardı. Ben bir tane öyle yapacağım. E, benimki yakın olduğu için. Sizinki uzak olduğu olduğunda iki tane yapın bundan. Bunu da nasıl kullanacağınızı size göstereyim. Şöyle uzak bir yere atın. Çekip atın. Ve şeye gidin. O e, neydi adı? Buraya gelin. Ama gelmeden önce bir tane balta yapın. Ben yapmadım. Unuttum. Niye? Bak balık balık tutma işte. Bir tane şey gelsin. Evet arkadaşlar, ben tahtayı buldum. Ee, şu baltayı yapın. Bir e, ne kadar isterseniz. Buraya geldiğiniz zaman bunu yıkın. Yıkın, bakın halat geliyor, paçavra geliyor, bir sürü malzeme kasabilirsiniz. Ve envanteriniz boş şekilde gelin. Ben dolu şekilde geldim. Envanteriniz dolabilir. O yüzden envanteriniz boş gelin. Daha büyük gemiler de var. Ee, onlar da olur. Onlardan daha fazla malzeme kasabilirsiniz. Ben bir tane daha balta yapıyorum. Yapıyorum. Kırılıyor. Bakın benim gemiye gidiyor.
Bakın bir sandık var. Sandıkta da on yedi inci ve on dört tane e, şey verdi. Hurda. E, onu da kırıyorum. Ondan da malzeme geliyor. Her şeyi kıyı, kıyır, kıyın. Her şeyi, her şeyi kıyın, kırın. Ay konuşamıyorum. Her şeyi kırın. Ee, en son e, kalacağınız şeyi kırmayın.
Arkadaşlar videoda söylemeyi unutmuşum. Gemiden geminize gitmeden önce e, iki tane yem yapmışsanız yemi şimdi uzağa atın ki köpek balığı sizi yemeye gelmesin.
E, adanıza gidebilmeniz için. Ben kırmadım. Adaya gidiyorum. Bakın ben şeyi buraya yaptığım için tabii köpek balığı gelmez. Kırdım. Bakın şimdi köpek balığı gelip bunu yiyecek. Gelmedi. Neyse. Ee, yani demek istediğim... Ha geldi bakın. Demek istediğim o e, rastgele gelen gemiler şey için, malzeme kasmanız için e, aynen size gösterdiğim gibi yapın. Eğer e, bir sizden uzaksa o köpek balığına yaptığım yemi siz yapın, uzağa atın ama. Ben yakına attım mal gibi, şurada kaldı. Gördüğünüz gibi köpek balığı gelip yedi. Ee, o gemiler loot yapmanız için e, şu baltayı yapıp kırın. Her şey geliyor. E, hurdadır, paçavradır, bilmem nedir, her şeyi veriyor. Bir de içinde gizli bir sandık var. Onu da e, açtığınız zaman inci veya bir güzel şey veriyor. E, güzel şey dediğimde ya hurda veriyor ya da tahta falan veriyor. E, bakın şurada bir tane tek kaldı ya. Bunu yukarı kapatın. Tek başına gidiyor. Gemi var diye. O sadece loot yapmanız içindi. Videomuz buraya kadar Videomuz buraya kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, sonuna kadar izlediyseniz size çok teşekkür ederim. Ee, bay bay.